AKP'li Mehmet Metiner Yeni Şafak'taki yazısında partisine seçim öncesi çözülme uyarısı yaptı. AK Parti içinden vurulacak diyen Metiner temizlik çağrısında bulundu. AKP'nin kurucu isimlerinden eski Meclis Başkanı Bülent Arınç'la sert bir tartışma yaşayan AKP'li Mehmet Metiner, Yeni Şafak'ta kaleme aldığı bugünkü köşe yazısında parti içerisine dönük mesajlar verdi. Görünen o ki 2023 seçimleri her türlü insani ve ahlaki temelden yoksun bir kampanya gerçekliğiyle tanıştıracak bizi diyen Metiner, bu kampanyaya parti içerisinden unsurların da katılacağını öne sürerek kripto unsurlar sahaya sürülecek bir bir, AK Parti içinden vurulacak dedi. İsmini vermeden AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da temizlik çağrısı yapan Metiner, AK Parti kendi içinde görünen ama Biden masasına mühimmat taşıyan unsurları içinde tutmaya devam ettiği sürece daha çok sırtından vurulacak iddiasında bulundu. Seçim öncesinde iç temizlik kadar iç bütünlük seçime giderken çok önemli vurgusu yapan Metiner, partisini aksi takdirde ihanetçiyi ödüllendiren parti algısı içeride başka çözülmeleri ve kırgınlıkları beraberinde getirebilir, bizden söylemesi ifadeleriyle uyardı.